Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün bu videoda bütün köylerimizi turlayacağız. 13-14 tane hesabımızı turlayacağız ve bütün yükseltmeleri yapacağız. Neden bu kadar uzattım bu yükseltme videolarını? Çünkü diğer hani yan köylerimde falan bir sürü işçi boşa çıkmasını falan bekledim. Hani onları gezmedim ama oradaki işçiler de mutlaka boşa çıkmıştır. Yani 3-4 gündür girmiyorum bu köylere, bakmıyorum. Ganimetler fazladır. Çok güzel bir yükseltme videosu olacak diye düşünüyorum. Bakalım hep birlikte göreceğiz nasıl olacak. Bütün hesaplarımı belediye 16, 14, 13, 12, 11 yani ne varsa bütün hesapları turlayacağız arkadaşlar. 12 tane hesabı turlamaya çalışacağım bugün. Ve bakalım olursa güzel bir video çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Videoya geçmeden önce arkadaşlar uzun zamandır söylemiyorum. Kanala abone olup bir de like atarsanız çok güzel olacaktır. Çünkü izlenme sayılarımız düştü, abone sayılarımız düştü, beğeni sayılarımız düştü. Bunlara biraz önem gösterirsek ben de hani neye göre bir video çekeceğimi onlara bakarak yani bir yol izlerim diye düşünüyorum kendimce. İnşallah doğru düşünüyorumdur. Sizler de severek izliyorsunuzdur inşallah dedik. O halde bunları dediğimize göre bir de köy incelemeleri videosu istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına köyünüzün etiketini bırakın bu videonun altına. Ben bir sonraki videolarda aralara sıkıştırarak ya da tek bir hani yeterli bir şey köy etiketi alırsam tek bir videoda bütün köyleri incelerim ya da bu yükseltme videoları, savaş ligi videolar aralarına sıkıştırarak videonuzu köyünüzü incelemeye çalışırım arkadaşlar. Bilginiz olsun. O halde hatırlatmalarımızı yaptığımıza göre videomuza geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar belediye 16 full hesabımızdayız. Burada sadece duvarlar kalmıştı ve bombalar falan kalmıştı. İki işçimiz boşa düştü burada. Hemen şöyle bakalım. 7 tane iksir toplayıcı kaldı. 5 tane de altın madenimiz kalmış. 252 tane duvar, 2 tane hava bombası, 5 tane de normal bomba. Bomba 9 milyon istiyor. Şimdi 2 tane bomba basarsak çok güzel olur bizler için. Şuna 9 milyon verelim. 3 kaldı. Hop şuradan gelelim hemen. Hazine kısmına. Hop hazine kısmından da çektik abi, 8 oldu lan. Niye 8 oldu? Şu baskın madalyonlarından da şuradan 2,5 milyon alalım. İksiri şurada duvarda eritelim abi. 9. Bir tane daha basabiliyoruz. Daha basamıyor muyuz? Aynen daha basamıyoruz. 2 tane duvar yükselttik. Bir işçimize de yine 9 milyona şuradan hemen gelelim.
9 milyona bir tane daha bomba basalım. Bu buradaki yükseltme işlerimiz bitti mi? Bitmedi. Şuradan da hayvan barınağına geliyoruz abi. Yeni jel, öfkeli jel varmış. 295 bin kara iksir istiyor. Hop, şunu da hemen 9. seviyeye yükseltelim gitsin. Bir seviyesi kaldı. Ondan sonraki süreçlerde kara iksiri full laboratuvar harcamayı planlıyorum. Burada arkadaşlar yapılacaklar bu kadardı. Ben bir sonraki köyüme geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki belediye binamız 14'e geçiş yaptık. Burada da 4 tane işçimiz boştaymış abi. 4 tane işçi ne ara boşa çıktı burada. Daha sabah baktığımda 2 miydi 1 miydi neydi? Şuradan kalan kalesini hemen toparlayalım. O altın iksir 19 milyon 238 binde kara iksir varmış. 230 bine şuradan hemen öküzü, koca öküzü 9. seviyeye gönderelim abi. Kara iksiri burada bitirelim. Bir harcayalım bakalım. Kara iksir gitsin. Şu araştırma kısmına gelelim. Burada basabileceğimiz, burada arkadaşlar şey varmış. Elektro titanımızı daha ikinci seviyeye vermemiştik. Neden vermemiştik? Bu neydi ya? Şunların ismini unuttum. İsimleri pek gelmiyor aklıma. İksir deposunun seviyeleri yoktu. O yüzden kapasitemiz yetmiyordu. 19 milyona kadar geliyordu. 500 binlik kısım gelmiyordu. Orada da iksir deposunun yükseltmesi bitti. 19.500'e Elektro titanımızı ikinci seviyeye gönderelim. Elektro titan bu belediyede 14, belediye 14'te çok işe yarıyor. Sadece titan ordusu oluyor. Elektro titanla saldırı yapılıyor arkadaşlar. Onu da ilerleyen süreçlerde deneriz, sizlerle birlikte saldırılarını yaparız diye düşünüyorum. Sonrasında burada ne yükseltmesi yapabilirim? 4 tane işçim boştu. Hemen şuradan bir kopya çekelim. İnşaatçı kulübesi varmış. Aslında basılabilir. İnşaatçı kulübesi güzel. Kaya saçar varmış. Abi ben birini kaya saçara basmayı çok istiyorum. Aynen basacağım ya. Kaya saçarı 3. seviyeye, belediye binanın vermiş olduğu max seviyeye gönderdik abi. 12 gün 23 yani 13 günlük bir süresi varmış onun. Sonrasında şuradan klan kalesine gelelim. Çok az bir şey kalmış. Sıfırlanmıştı, onu da depoya alalım. Dibinde kalsın, bereketidir. Sonrasında hemen şöyle aşağıya bakalım. Bakalım neler var. Burada da genelde hep şey kalmış. Şu inşaatçı kulübesi 12 milyon istiyor. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 5 milyonu kim bu kasacak abi? 5 milyon 6 milyona yakın altın kasılması lazım. Ama işte şu ufak tefek şeyleri mi yükselsek? Çünkü 3 tane işçi var. Bas gitsin ya. Şu ufak tefek şeyleri yükseltelim abi. Neden? Çünkü 5 tane işçi var. 5 tane işçiyi de şimdi yüksek bir şeye verdiğim zaman ikisi boşta kalacak. Bu yüzden hiç gerek yok. Şuradan da dev bombayı basalım. Buradaki yükseltme değerlendirmesini de bu şekilde yapalım arkadaşlar.
Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Yüksel, yani yapabileceğimiz bir şey kalmadı. 4 işçiyi de burada böyle değerlendirdik. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, belediye binası 11 bir köyümüze geldik. Kanari isimli köyümüzdeyiz. Burada 4 tane işçimiz boşa düşmüş. Köyler saldırı yemiş. Şuradan gelelim. Klan madalyonlarına bakalım. 264 tane klan madalyonu var. Bir tane şundan aldık mı bize yetiyor. Hepsinde kahraman çekici alacağım arkadaşlar. Ya kraliçe ya krala birer seviye veya ikişer seviye vermeye çalışacağım. Burada kraliçe 41'miş. Şuradan çekici kraliçenin kafasına vuracağım. Kraliçe 41. seviyeye ulaşmasını istiyorum. Kral bakalım 38.000 istiyor. 4000 kara iksir lazım. Buradan depoya baksana abi. Depolar full. 72.000, 52.000. Şuradan baskın hafta sonundan hemen çekelim abi. 77.000 oldu. Kraliçeyi basalım. Aslında kahramanları pek yükseltmeyi düşünmüyordum arkadaşlar. Klan savaşı başlatmayı düşünüyordum. Maalesef kraliçeye bastık. Şuradan da kral büyük korucumuzu basalım. Çıksın aradan. Bir işçiyle de ona verelim. Şuradan laboratuvarda ne yükseltebiliriz? Ne yükseltebiliriz? Bakıyorum. Yani yükseltebilecek de bir şey yokmuş gerçi ya. Şuradan baskın hafta sonundan baskın madalyonlarından alalım hemen. Bakalım tekrardan ne yükseltebiliyoruz. Bakıyorum. Şuradan Pekka'yı mı versem acaba ya? Pekka'yı ver gitsin ya. Pekka yükselsin abi. Yapacak bir şey yok. İki işçimiz kaldı. Bu iki işçiyle de bakıyorum okçu kuleleri falan. Şurada bir tane var. Bu okçu kulesini 14. seviyeye göndereceğim abi. 2 milyon 200'e onu gönderdik. Sonrasında bakıyorum diğer okçu kuleleri neredeyse hepsi 14. seviye gibi. Sonrasında bir işçimiz kaldı. Bu bir işçiyle de şu anda ne yükseltsek abi ya. Her şey o kadar karışık geliyor ki. Uzun zamandır girmedik. Bomba kulesini basacağım ya. Bir tane işçiyle de bomba kulesini basacağım. Buradaki yükseltmeyi de bu şekilde değerlendirelim gitsin. Yapacak bir şey yok değil mi? Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bir sonraki köyümüze geçiş yaptık arkadaşlar. Belediye binası 11 köy. Buradaki 5 işçinin de 5'i de bitmiş abi. Ne yapmışlar bitmişler de hiçbir şey yapmamışlardır. Öyle beklemişlerdir 5'i de değil mi? Kraliçe 51 bin istiyor. Şuradan baskından şeyden klan madalyonlarından.
Lig dükkanından bir adet kahraman çekicini alıyoruz. Kraliçenin kafaya bir adet çekiç vuruyoruz. Sonrasında 53.000 kara iksir karşılığında bunu yükseltmeye veriyoruz abi. Kraliçe 34. seviyeye gidiyor. Krala 43.000 istiyor. Var mıymış? Kara iksirimiz varmış abi. Krala bir seviye daha verebiliriz. Sonra kalan 3 işçiyle de ne yükseltelim? Laboratuvar boştaymış. Şuradan laboratuvardan Pekka'yı yükseltelim. Pekka çıksın aradan. Sonrasında kalan iksir ve altınla hemen şuradan birkaç tane duvar basalım. 500.000. Hop 500.000. Tek tek duvar basıyoruz. Şimdi sırayı seçtiğimde de çok yüksek istiyor. O yüzden deponun kapasitesi de yetmiyor. Şöyle kalsın ya. Bunlara da verebilecek bir şey yok. Buradan şimdi okçu kuleleri bitmiş. Evet. Topları yükseltelim. 900.000 istiyor. 900.000 istiyor. Burası da 1700 istiyor. Tamamdır. Burada da arkadaşlar bu şekilde bir yükseltme değerlendirmesi yaptık. Güzel oldu diye umuyorum. Bakalım nasıl savunacaksa köy. Belediye 10. Aslında binayı bassaydık burada çok iyi olacaktı da boş ver neyse. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki belediye binası 11 köyümüze geldik. Çaylak isimli köyümüze geçiş yaptık. Bayağıdır girmiyordum arkadaşlar. Görüyorsunuz saldırı altında, saldırı yemişler, yıkılmışlar, büzülmüşler. Biz daha yeni giriyoruz köye. Buradan klan kalesine bakalım. Hazinemizi toparlayalım. Korucu 4 milyon 100 istiyor. Sen ne haklı hizmet 4 milyon 100 istiyorsun. Ey korucu, şuradan da kara iksir de çekelim de. Ne olur ne olmaz. Şuradan korucuyu hemen basalım. Şuraya gel, bir adet kahraman çekici al. Bir adet kahraman çekicini kraliçenin kafasına bir tane vuralım. Kraliçe 40 olsun. 68 bin kara iksir karşılığında da 42'ye gönderelim gitsin. Hem de kara iksirimizi eritmiş olduk. Sonra 7 milyon var ve 2 işçi boştaymış. Ne basalım? Şuradan bir adet okçu kulesi, bir adet okçu kulesi de basalım. Buradaki yükseltme değerlendirmemizi sonlandırmadan şöyle depoya şeye bir gelelim. Laboratuvarda ne basıyoruz? Klon.
Klona yetiyormuş. Madem klonu bir sonraki seviyesine gönderelim abi. Buradaki değerlendirmeyi de bu şekilde yapalım. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki belediye binası 10 köyümüze geçiş yaptık. Abi burada binayı bassam yok ya, basmayacağım. Burada neden basmayacağım? Arkadaşlar bütün savunmalar neredeyse burada bitti gibi. Son tek tük bir şey kaldı. Duvarlar kaldı. Bunları fullleyip böyle basmayı planlıyorum. Burada da bir şey yetişmiyor gibi. Şuradan dikenli topu da 11. seviyeye gönderdik abi. Temiz. Sonrasında gelelim şuradan hemen bir adet kahraman çekici alalım. Bir inşaat çekicimiz de varmış burada. Çok güzel. Kraliçenin kafaya bir adet kahraman çekici yapıştırıyoruz. 57.000 36. seviyede 57.000 kara iksirle gönderiyoruz gitsin. Kralı basamayacağız maalesef, yetişmeyecek gibi. Olsun ya, problem değil diye düşünüyorum. Sonra hemen şuradan gel. Ne basabiliriz? Ne basabiliriz? Bomba kulesi diyor 2 milyon. Bomba kulesi basılır abi. Temiz. Bomba kulesini aradan çıkarttık. Yaylı tuzak diyor 800 bin. Bas gitsin ya, ne olacak? Sonrasında hep duvar mı kaldı ya? Duvar, duvar, duvar. Şuradan gelelim. Baskın madalyonlarından. Abi bağlantı nasıl kopuyor ya? Sene 2024 bağlantımız kopuyor. Böyle bir şey olabilir mi? Hızımıza yetişemedi tablet. Çok hızlı gidiyoruz. Arada interneti koparttı. Hemen gelelim şuradan. 300 bin, 300 bin, 300 bin. Şunlara yapıştıralım. Depomuzun dibinde kalsın. Şöyle biraz genişlettik ekranı. Laboratuvara gelelim. Laboratuvarda hemen iksirli 3 milyona şunu bastık abi. Bu çıksın aradan. Sonrasında kalan iki işçinin bir tanesiyle ne basabiliriz? Şöyle hemen bakalım. Hava patlatıcı 1 milyon 900 bin diyor. Bir tane hava patlatıcı basalım gitsin. Bir işçi kaldı. Bu bir işçiyle de şuradan iksirimizi hemen eritelim abi. Sıra seç. Şuradan şunu çek şu yukarıya. Şu sırayı bir seçelim. Ne kadar? 7 milyon istiyor. Abi olabilir mi böyle bir şey ya? Tek tek mi basacağız bunları ya? Keşke bunlara da bir şey gelse, iyileştirme gibi bir şey gelse, güncelleme gelse de tek tek basmasak. Son kalan bu bir işçimizi de iksir toplayıcı ne diyor? 400 bin diyor. İksir toplayıcıya verelim. Maksat boş kalmaması zaten.
Boş kalmadı ve burada da bu şekilde bir değerlendirme yaptık arkadaşlar. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki belediye binası 11 köyümüze geçiş yaptık. Burada da 5 işçinin 5'i de boşmuş. Boş gezenin boş kalfası oluyorlar. Şuradan hemen klan kalesindeki ganimetimizi de boşaltalım. Abi şu korucuyu basacağım ilk olarak. Korucuyu bastım. Çekici unuttuk mu? Unutmadık tabii ki. Şuradan bir adet kahraman çekicini aldık. Kraliçe 44, kral 41. Bunu kraldan yana kullanmayı planlıyorum çekici. Kralın kafaya vurdum bir adet çekiç. Kral 42 oldu. Krala mı vursam 68.000 kara iksir diyor. Kraliçe ne kadar diyor? 82.000. Kraliçeye abi. Kraliçeyi yükselteceğim çünkü çok istediği için kraliçeye vermek istedim bütün kara iksirini. Burada da bu şekilde bir değerlendirme yaptık. Evet arkadaşlar, teknik bir aksaklık oldu. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ama hemen ışık hızında geri gelmeye çalıştım arkadaşlar. Şimdi kalan 3 işçimizi nasıl değerlendireceğiz onlara bakalım. Elektro varmış. Elektroyu da hiç açmak istemiyorum ama 5 milyon 500 bu da istemiyor. Bina istiyor. Şuradan 2 milyon 200 diyor. Okçu kulesi basacağım mecbur. Yapacak bir şey yok. Şuradan da 1 milyon 100 istiyor. Bu okçu kulesini de bastık gitti. Laboratuvarımız boşta mıydı? Evet, laboratuvarımız boştaymış. Laboratuvarda da bakalım ne yükseltmesine gidebiliriz. Şuradan sıradan gidelim. Duvar kırıcıyı bas gitsin. Sırada. Maksat hani boş kalmasın. Oradaki askerlerin neredeyse hiçbirini kullanmıyorum ama hani bitsin diye basıyoruz laboratuvarı. Burada da bu şekilde bir değerlendirme yapıyoruz arkadaşlar. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki belediye binası 12 köyümüze geçiş yaptık. İleri gittikçe bina seviyeleri arttıkça biraz daha görüntü güzelleşmeye başlıyor gibi geliyor bana. Size de öyle mi bilmiyorum. 4 milyon 900 ne basabiliyoruz? Hiçbir şey basamıyoruz. Klan Kalesi'nde bir şey var mıymış abi? Şu Klan Kalesi'ni birazcık tırtıklayalım. Klan Kalesi neredeyse fullmüş abi ya. Hiç mi Klan Kalesi'ni ellememişiz? Buradan ne basacağız abi? Hop gelelim şuradan hemen öfke büyüsünü bir sonraki seviyeye gönderelim gitsin. Öfke büyüsü çıksın aradan hazır. İksirimiz varken. Korucu 4 milyon 800 istiyor. Bak hepsini harcadık öyle. Korucu ayakta kaldı. Korucuya bir sahip çıkalım. Şuradan baskın madalyonlarından şunu seçelim. Şuradan kara iksiri de seçelim hazır varken.
Korucu 4 milyon 800, 4 milyon 300 var. Abi korucuya bir sahip çıkalım ya. Basamayacak mıyız korucuyu? Şu dükkana gelelim bari. Dükkandaki işlerimizi halledelim. Şuradan bir kahraman çekici. Kraliçe 49'muş. Kraliçe barbara basıyoruz. Bak görüyor musun? Barbar gidiyordu. Kraliçeyi 50 yapacağız abi. Hop, kraliçeyi 50 yaptık. 108 bin istiyor. Vay hain kraliçe. Kralı kendi süresince bitmeye 47 bin kara iksir karşılığında verelim. Kraliçe 108 bin istiyorsun. Sen zıvanadan çıkmışsın. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben bir savaş atayım. Hemen geleyim. Video kaydı uzamasın. Çünkü çok köy var ilerlerde. Ben bir savaş atayım. Şu 4 milyon 800'e bir tamamlayayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, ganimetimizi tamamladık. İstenen kıvama getirdik ama dede yorgunluktan ölüyor. Dede sen yat. 4 milyon 800 bin verelim. Dedemiz 17. seviyeye yükselsin. Bir seviye yüksek olsun, daha güzel olur bizim için. Sonrasında kalan iki işçiyle de abi ben okçu kulesi ya. Şu savunma ağırlıklı gideceğim bu hesaplarda. Şu iki okçu kulesini basalım. Çıksın aradan. Burada da böyle bir değerlendirme yapalım. Bir sonraki yükseltmelerde zaten okçu kulelerine hemen hemen neredeyse hepsi 14. seviye olacak gibi geliyor bana. Buradaki de yapılacak işler bu kadardı arkadaşlar. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki köyümüze geçiş yaptık. Abi bu aralarda var ya, videoyu durdurmasam aşırı bir zaman kaybı var ya. Hani geçiş yapıyorum ediyorum falan fişman. Yani çok aşırı bir zaman kaybı oluyor. Zaten videonun süresi uzamaması için elimden geleni yapıyorum. Ama maalesef ki video süresi çok uzuyor. Sizler de inşallah sıkılmadan buraya kadar izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz çok daha güzel olur. Severek mi izliyorsunuz ya da ilerleterek mi izliyorsunuz nasıl bilmiyorum ama hepsini tek tek anlatarak ilerletmeye çalışıyorum. Hani sıkıcı bir video olmaması için genelde hep oyundan bahsediyorum. Eğer bahsetmemi gerektiren başka bir şeyler varsa onlardan da bahsedebiliriz. Yani hiç problem değil. Şimdi bu köye bakıyoruz arkadaşlar. Burada dedemiz 15. seviyede 4 milyon 400 bin istiyor ve 16. seviyeye gönderiyoruz. Az önceki 17. seviyeye mi gitti o kadar 4 milyon 800 bin istedi? Bilmiyorum ama bakalım şuradan hemen gelelim abi. Çekicimizi alalım. Bir adet kahraman çekici. Burada da 400 bin 400 tane taş şey varmış ya. Buradan hemen kraliçemizin kafasına bir tane vuralım. 45 diyor.
46'ya da hemen şuradan ücretsizleri toplayalım. Şunu da alalım abi. Hemen kraliçeyi 45'e 46'ya gönderelim abi. Kraliçe yatsın, dinlensin, keyfine baksın. Sonrasında 3 tane işçimiz boşta. 3 işçiyle ne yükseltmesi yapacağız? Tabii ki de abi okçu kulesi. Okçu kulesinden başkasını yükseltmiyoruz. 3 işçiyi de okçu kulesine veriyoruz abi. Buradaki işlerimizi de şu anlık bitiriyoruz. Yani virgül koyalım sonuna çünkü devam edeceğiz. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, belediye binası 12 köyümüze geçiş yaptık. Burada da abi 5 işçinin de 5'i boşta ya. Lan İnsan gider bir iki tane bir yere çivi çakar ya. Bunlar nasıl işçi abi? Şuradan hemen korucumuzu abi, hazır iksirimiz varken korucumuzu basalım. Buradan da öfke taşımız açılmış. Hayırlı uğurlu olsun öfke taşı bize. Sonrasında bakalım kraliçe 82.000 istiyor. 44. seviyedeymiş. Şuradan hemen bir adet kahraman çekicini alalım. Kraliçemizin kafasına bir tane çekici vuralım, kendine gelsin. Sonrasında 86.000 kara iksir karşılığında da 46. seviyeye gönderelim. Kraliçe sen yoluna ben yoluma. Sonrasında kalan işçilerle de 3 işçimiz boşta. Bu 3 işçiyle de abi hemen okçu kulesi ya. Abi okçu kulesinden başkasını da yükseltmek istemiyorum ya. 3 tane işçiyi de verdik. Laboratuvarda bir şey yükseltmesi yapabilecek miyiz? Hayır, yapamayacağız. Çünkü neden? Hiçbir şeyimiz yetişmiyor gibi. Şuradan gelelim hemen baskın madalyonlarından. Sadece iksir alacağım. 4 milyon iksir oldu. 4 milyonla da abi inşallah bir şey basılır. Kışlayı basamıyoruz çünkü işçimiz yok. Abi her yere girdik, bir laboratuvara giremedik ya. Buradan ne basabiliriz? Ne basabiliriz? Büyücüyü bas abi. Büyücü çıksın aradan. Evet arkadaşlar, burada da yapılacaklar şu anlık bu kadardı. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki belediye binası 12 köyümüze geçiş yaptık. Burada da abi 5 işçinin 5'i boşta. Yine klan kaleleri dolu. Hazineci, şuradan elmas geldi. 500 elmasımızı da alalım abi. Temiz. Sonrasında 5 işçinin 5'i de boşta. Bu 5 işçiyle ne yapacağız abi? Hemen gel. Şuradan bir adet kahraman çekicini al, sırtlan.
Kral 40 diyor. Kraliçe 50 diyor. Kraliçenin kafaya vur abi. Kraliçe 51 olsun. Şununla da 60.000 kara iksir karşılığında da kralı bitirelim. Sonra dedemiz ne istiyor? 6 milyon 700 istiyor. Dedemizi de 23. seviyeye gönderelim. Çıksın aradan. Gelelim şuradan beleş malzemelerimizi toparlayalım. İksir falan alacaktım da vazgeçtim ya. Sonrasında arkadaşlar ne basabiliyoruz? Abi hiçbir şey, iksir aldık, zehir basıyoruz kara iksirle ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse o da boş kalmasın diye arkadaşlar. Çünkü zehir bize lazım olacak. O yüzden zehiri bastım. Kalan 3 işçiyle de abi direkt savunma odaklı gideceğim ya. Şuradan bir adet okçu kulesi. Şuradan bir adet yine okçu kulesi. Şuradan bir adet okçu kulesine basamadık. Şuradan baskın madalyonlarından hemen alalım. 2,5 milyon, hop şunu da basalım. Bu 2,5 milyon olmasaydı biz ne yapardık kim bilir. O kadar ganimet tamamla, et, saldırı yap falan uğraşacaktık herhalde. Evet arkadaşlar, buradaki yapılacaklar da şu anlık bu kadardı. Fazla konuyu uzatmamak istiyorum çünkü 25 dakika oldu. Bir an önce bir diğerlerini bitirelim. Size sıkılmadan izleyin diye hızlı hızlı geçiyorum. Bilginiz olsun. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki köyümüze geçiş yaptık. Yine belediye 12 bir köy. Burada da yine 5'te 5 işçiler boşta abi. Boş işçiler. Şuradan hemen nevalemizi toparlayalım. Kraliçe 49'muş, 50'ye 103 bin istiyor. Şuradan baskın madalyonlarından gel 165 bin al. Şu kraliçenin kafaya bir adet vur. Kraliçe 50 oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şuradan 108 bin kara iksir karşılığında da 51'e ver gitsin. Kraliçe sen oraya doğru ilerle. Dedemiz 6 milyon 700 istiyor. 23. seviyeye. Dedemiz de gönder 23 olsun abi. Temiz. Şuradan gel. Şuradaki 2,5 milyonumuzu alalım. Cebimize koyalım. Şöyle biraz yüksekten yapalım. Çünkü laboratuvarı. Şuradaymış laboratuvar. Laboratuvarda ne basabileceğiz? Abi yine mi bir şey basamayacağız? Şuradan da zehiri basalım bari ya. Maksat boş kalmasın, hem de kara iksiri eritmiş olalım. Kalan 3 işçiyle ne basacağız? Şu 13. seviyeden 14'e gönderelim. Bakalım diğerleri bir tane daha varmış. Şunu da 13'e gönderelim abi. Sonrasında neyi basalım? Şu 14'leri 2,5 milyon diyor. 15'e bas abi. Yavaştan 15'e gönderelim. Hepsi 15 olduğu zaman diğer savunmalara da geçeriz Allah'ın izniyle.
İnşallah. Buradaki yapılacaklar da şu anlık bu kadardı arkadaşlar. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki belediye binası 12, evet 12. Karıştırmamak için bakıyorum. Şimdi 13'te diyebilirim. Lan baka baka da 13'te denmez ki abi. Bakalım ki tam net bir şey söyleyelim diye baktım. Sonrasında hemen büyük korucu 6 milyonla 20'ye gönder. Şuradan gel. Hızlı bir şekilde 165 bin. Baskın madalyonu muydu? Neydi artık ismi? O ondan hemen al. Kraliçenin kafaya bir tane vur. Kraliçe 49. 103 bin, 103 bin kara iksir karşılığında ver 50 abi. Kral ne ister? 80 bin ister. Kral vay be. Sen de mi be kral? Şuradan hemen toparlayalım abi. 7 milyon oldu. Şuradan geleceğiz, hemen şeyi basacaktım ki max seviyeye ulaştırmışım zaten. Şuradan da balonu basalım 7 milyona. Bari ne yapalım. Orada öfke büyüsünü basacaktım arkadaşlar. Öfke büyüsünü zaten maxlamışız burada. O yüzden basmaya gerek kalmadı. Ben de balonu bastım. Balon çıksın aradan dedim. Şuradan şuraları toparlayalım. Şuradan bir adet 2 milyon 200 diyor. Okçu kulesi 2 milyon 200 okçu kulesi. Hop 2 milyon 200 okçu kulesi dedik. Buradaki de değerlendirmeyi bu şekilde yaptık. Bu son köyde arkadaşlar. İnşallah beni buraya kadar dinlemişsinizdir. Dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.